Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün size fıkra gibi başlayan ama devamında aslında bir yaşamda bir tavır e, düsturunu tarifleyen bir şey seslendirmek istiyorum. Horoz her sabah adeti üzere ötüyormuş. Bundan rahatsız olan sahibi bir gün horoza demiş ki, her gün ötmenden rahatsız oluyorum. Bir daha ötersen keserim seni. Horoz üzülmüş. Fakat canından olmamak için ötmeyi bırakmış ve şöyle düşünmüş. Bir ben ötmesem ne olacak? Bir sürü horoz kardeşim var. Bir süre sonra sahibi yine gelmiş ve demiş ki, eğer tavuk gibi gıdaklamazsan seni keserim. Üzülmüş, hem de çok. Fakat başka çaresi olmadığını düşündüğü için gıdaklamaya başlamış. Yani canını kurtarmış. Aradan biraz zaman daha geçmiş ve bu kez sahibi demiş ki, hiçbir işe yaramıyorsun. Eğer tavuk gibi yumurtlamazsan seni keserim. Horoz hüngür hüngür ağlamaya başlamış ve demiş ki, keşke öterken ölseydim. Problemlere yaklaşımda korku. Karar verirken korku. Doğru bir konuda adım atarken korku. Korku tavizdir. Cesaret özünü korumaktır. Cesaret kendin kalmaktır. Umarım hepimizin korkuların o dar tünellerinden kocaman masmavi bir gökyüzü altında cesaretimizi göğsümüzü gere gere söyleyebileceğimiz, haykırabileceğimiz durumlara, ortamlara gelebilmemiz dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.